Merhabalar, ben Berk ADSIZ. 2019 Yükseköğretim Kurumları sınavında 561. oldum ve bu kanalda kendi YKS deneyimlerimden çıkardığım sonuçları paylaşıyorum. Bugün de yanımızda Begüm arkadaşımız var. Kendisi Hacettepe Eczacılık'tan bizlere bugün eczacılık hakkında bilgiler verecek. Merhabalar Begüm.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, evet arkadaşlar, bu videonun öyle ön bir kurgusu yok. Yani önden soruları hazırlamadık. Hani hangi sorulara yanıt vereceğiz kapsamında. O yüzden şimdi Begüm Hacettepe Eczacılık'ta okuyor ve mezun senesinde kazanmıştı. Öncelikli olarak şunu merak ediyorum ben. Hani eczacılık isteyen ve sağlık bölümleri arasında kalan arkadaşlara. Eczacılık okunması nasıl bir bölüm?
Yani şöyle söyleyeyim. Ben sağlık alanını seçmekte kararlıydım. Yani mühendislik falan hiçbir şekilde istemiyordum zaten. Yani hani ya tıp, diş ve eczacılık arasında kalmıştım zaten. Mühendislik hiçbir şekilde istemiyordum. Ya da başka bir işte mimarlık falan da çok fazla istemiyordum. Sağlık alanından da düşününce tıp açıkçası benim için hani şöyle bir düşününce evet iyi bir meslek. Yani mimarlık falan da istemiyordum. Ha, tıptan konuşuyorduk.
Evet.
Tıp benim için yani şu anda düşününce evet güzel bir meslek. Hani o tıp okuyorsun, yüksek bir puanla girmişsin, güzel ama ben hiçbir zaman böyle saatlerce çalışan birisi olmadım. Yani hani kütüphaneye mesela giderdik. Atıyorum Şevval var. Şevval tıp kazandı. Şevval'le falan kütüphaneye giderdik. Ya da mesela Sinem diye bir arkadaşım vardı. Onunla da giderdik. O da tıp kazandı. Onlar <laughs> mesela otururlardı. Hani böyle 3-4 saat boyunca hani aralıksız çalışabilirlerdi. Hani ya seviyorlardı da. İçelim işte çay içelim, kahve içelim, işte şunu içelim, bunu içelim. Hani böyle saatte bir masa başından kalkıyordum. Hani çok fazla çalışmayı sevmiyordum yani. Hani o yüzden tıpta, hani tıp deyince zaten direkt ömrünüz çalışmakla geçiyor. Ders çalışmakla, planlarla, programlarla. Hani o yüzden çok fazla bana göre bir meslek olduğunu düşünmedim tıpın.
Ya şimdi ben şunu merak ediyorum. O zaman senin dediklerine göre eczacılık tıpa göre okunması tabii daha kolay bir bölüm.
Ya evet.
Hani mesela tıpla eczacılık arasında hani belki tıpın en düşükleri, eczacılıkların en iyileri geliyorsa arkadaşlar biraz daha kendi çalışma stillerine göre hangisinin daha uygun olduğunu belirleyip seçim yapmaları daha mantıklı olur onlar için.
Ya aynen. Mesela ben okuma açısından kesinlikle eczacılığı tercih ederim yani. Hani bilmiyorum. Benim için öyleydi.
Evet.
Ha, tek de diş seçmememin sebebi de okuması aslında hani çok zor mu onu bilmiyorum ama çok fazla el becerisi gerekiyor ve sürekli ağız içindesiniz ve ben böyle hani sürekli insanlarla dip dibe olmak mı diyeyim çok istemedim açıkçası. Hani yani ben işsiz kalmayacağım ve rahat bir şekilde yaşamımı sürdürebileceğim, çok fazla çalışmayacağım. Tembel bir insanım zaten. Çok fazla çalışmayacağım. Rahat bir meslek tercih ettim. Yani şu anda da okulun çok rahat olduğunu
Diyeceğim.
Şimdi peki ben şunu merak ediyorum. Hani mesela bir de şöyle bir tayfa var. Arkadaşlar var yani. Şimdi mesela kendileri atıyorum farklı bir bölümde okumak istiyorlardır. Mimarlık ya da atıyorum bilgisayar mühendisliği falan. Ama hani ailesi daha çok böyle sağlık alanından bir şeye tercih etmek istiyordur. Örneğin eczacılık olabilir, diş hekimliği olabilir.
Ya yok.
Böyle bir arkadaş hani spesifik olarak eczacılık olarak Hacettepe'ye gelse sevmediği bir bölüm olduğu için ilerletebilir mi?
Kesinlikle sevmiyorsanız yapamazsınız. Çünkü laboratuvarda deneyler yapıyorsunuz ve çok titizlikle yapıyorsunuz. İşte o bir maddeyi bir maddeyle karıştırıyorsunuz, santrifüjlüyorsunuz. Yani o saatlerce sürüyor o deneyler ve sevmiyorsanız, hani onlara ilginiz yoksa, kimyayla çok bir alakanız yoksa bence yapamazsınız. Yani hani başkası istiyor diye, aileniz istiyor diye kesinlikle bence seçmeyin derim.
Evet, ben de buna katılıyorum çünkü özellikle tıp ve sağlık alanlarında bu yaygın. İsteyip hani başka bir bölüm seçmek istiyorlar ama aileleri daha çok bu yöne istedikleri için mesela geçen gün bana bir mesaj geldi bu konuyla ilgili. Arkadaş diyor işte ben sözel bölümden 200. oluyorum. Yani ilk 200'e giriyorum. Ama bu şeyden de eşit ağırlıktan da ilk 18.000'e falan giriyorum. Hani ailem diyor mesela Kocaeli hukuku yaz. Ama ben diyor mesela başka bir üniversitede tarih okuyup psikoloji çaplı yapmak istiyorum. Yani kendisi yolunu belirlemiş. Hani İngilizce falan da öğrenebilecek. Yurt dışında falan da okumak istiyor. Burada karar merci bence sizsiniz. Siz daha bence bu konuda bilgili olmanız gerekiyor.
Ya kesinlikle öyle. Ya ben mesela ilk sene mezuna kaldığım zaman işte annemler bana şey demişti. ODTÜ matematik yaz, işte matematik öğretmenliğinde de iş var. Hani işte özel ders imkanın var. Hani o var bu var. Ya da işte mimarlık falan da tercih edebilirsin demişlerdi. Hani ben sağlık alanı dışında bir şey istememiştim. Hani benim için en zevklisi mi diyeyim? Hani elimde yapabileceğim somut olan şey benim için sağlık alanıydı.
Evet. Şey olarak okula gelelim biraz. Hacettepe Eczacılık açısından. Şimdi eczacılık konusunda biraz bilgi verdik.
Hı.
Hani bir de Türkiye'nin en iyi eczacılık fakültesi Hacettepe'de diye biliyorum. Doğrudur diye düşünüyorum.
Doğru, evet, çok <laughs> mükemmel bir.
Evet. Ondan sonra şimdi bir de burayı spesifik olarak düşünen arkadaşlar da olacak.
Hı hı.
Hacettepe Eczacılık'ta dersler elbette zordur ama hani öğretmenlerin tutumu, hani şöyle bir durum var mesela ODTÜ'de falan. Hani öğretmenler öğrencilere yetmiyor. Hani mesela öğrenciler bir konuda danışmak istediklerinde falan öğrencilere gerektiği kadar erişemiyorlar. Hacettepe Eczacılık'ta öğretmenlerle öğrencilerin arasındaki uyum ya
Öğretmenler bize yetiyor. Yani hani verim alamadığım bir öğretmen olmadı. Özellikle laboratuvar derslerindeki hocalar bence bayağı iyi. Zaten şu an ben de yarım dönem gidebildim. Hani ona kıyasla konuşuyorum. Hani benim öyle memnun kalmadığım bir şey olmadı yani. Hani hocalar da gayet iyi, anlatımları da gayet iyi, okul da iyi. Çalışmazsanız çok zor. Ben mesela seneye kesinlikle çalışmayı düşünüyorum. Tembellik yaparak geçemiyorsunuz. Son bir hafta çalışarak da hani çok zor geçiliyor. Derslerde not falan tutmak gerekiyor. Hani Şey benim gibi o kazandık işte zaten hiç çalışmadan geçerim eczacılığı işte ilaç şey.
Şunu merak ediyorlar. Yani mesela ben de kendim olarak merak ediyorum. Hani eczacılık mezunlarının genel olarak sadece eczane açabileceğini düşünen bir şey var. Topluluk var bence. Hani ben de en azından genel açıdan öyle düşünüyorum. Peki mesela eczacılık bitirenler özel şirketlerde ya da büyük ilaç şirketlerinde işlere rahat bir şekilde girebiliyorlardır diye düşünüyorum. Senin bu konu hakkında hem de yurt dışı imkanlarıyla bağdaştırarak söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Bunu ben de çok araştırdım girmeden önce. İşte biz okul okul gezmiştik. Gazi'ye gittik. Ondan sonra işte Ankara Üniversitesi'ne gittik. Hacettepe'ye gittik. Hani eczacılık zaten istiyordum. Hani üniversite konusunda kararsızdık. Çünkü bana Hacettepe çok zor denilmişti. Hani zor geçiliyor denmişti. O yüzden ben de çok kararsız kalmıştım. Benim amacım direkt hani ilk girmeden önce şuydu. Dükkan açarım. Rahat bir şekilde hayatım rahat olur. İşte otururum. Giriş çıkış saatlerime hani karışan olmaz. Yani rahat bir hayat sürerim diye düşündüm. Ama sonra işte Hacettepe'den bir hocayla konuştuk. Sibel'di adı. Onunla konuştuktan sonra fikirlerim bayağı değişti. Dedi ki işte Hacettepe'yi seçersen dedi kesinlikle dükkan açamazsın dedi. Yani hani burada bir sürü girebileceğin ilaç şirketi olacak dedi. İlaç üretme şansın olacak dedi. İşte pazarlama şansın, hani farklı şeyler üretme şeyleri. Ondan sonra işte yurt dışına gidebilme bir sürü imkanı var. Hani bunları konuştuktan sonra açıkçası çok fazla dükkan açmak istemedim. Hani kazandıktan sonra ilk tercihim oydu ama. Ve işte Gazi Üniversitesi'nde mesela Ankara Üniversitesi'nde falan birazcık daha okunması kolay olduğu için hani onlar bana şey demişti. Hani oraları tercih edersen dükkan açarsın hani. Dükkan açmak için oraları seç. Hani Hacettepe'yi boşuna okumana gerek yok demişlerdi. Ama ben Hacettepe'yi seçtim çünkü birazcık kendimi yani dükkanda tüm gün oturmak istemedim. Ha, zaten açması zor. Ama yani bir yerde kalıp da hani bilmiyorum ilaç alıp satmak hani o da güzel bir iş olabilir ama böyle yeni bir şeyler üretmek işte ya da yurt dışına gidebilme imkanı bana daha cazip geldi. Peki bir de 5 sene boyunca okuyorsunuz. Hani bir yerde oturmak sizi çok fazla tatmin etmiyor.
Evet, kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Bir de özellikle son zamanlarda bu yeni çıkan kanunlarla falan eczacıların da eczane açma şeyleri sınırlandırıldı.
Aynen.
Hani belirli bir Aynen, belirli muhitlerde farklı sayılarda nüfusa göre açılabiliyor.
3500 kişide bir açabiliyorsun.
O yüzden bunları göz önüne almak gerekiyor. Bir de aynı konuyla ilgili şunu söyleyeceğim ben. Hani mesela yine yazıyor birkaç arkadaş, ben yorumlarda gördüm. Hani üniversite çok önemli mi falan gibi bir şey oluyor. Hani bölüm başına.
Ya aynen.
Atıyorum mesela hani eşit ağırlıktan yine bir bölüm örneği vereceğim. Hani az önce Begüm'ün de dediği gibi hani kendi alanlarındaki top üniversitelerde farklı imkanlar sizi karşılar. Yani mesela atıyorum eczacılıktan örnek verdi. Ben de hukuktan örnek vereceğim. Hani herkes hukuktan diyor ki bütün hukuklar eşittir ya da bütün tıplar eşittir. Ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Hani en azından ilk 5-10 tıpta falan ya da 5-10 hukukta yurt dışı ve dil imkanları falan daha geniş ve farklı alanlara yönelik çalışmaların yapılması daha kapsamlı oluyor. O yüzden üniversitenin ben kesinlikle önemli olduğunu düşünüyorum. Az önce Begüm'ün de Hacettepe Ankara Gazi ayrımında belirttiği gibi.
Yani kesinlikle öyle. Yani özellikle mesela yurt dışına falan çıkmak istiyorsanız ya da Hacettepe'nin şeyleri de çok iyi. Laboratuvarda kullandığı ürünler mesela Aletler Gazi Üniversitesi'nde mesela yoktu. Hani şeyini de almayayım da hani en iyi aletler Hacettepe'nin de ve yurt dışına çıkma imkanını da en çok veren Hacettepe'nin.
Evet. Bir de son olarak şunu sormak istiyorum.
Ya kendinizi geliştirmek istiyorsanız bence puanınız da yetiyorsa hiç zor falan diye düşünmeyin. Direkt Hacettepe'yi seçin. Bence üniversite olarak üniversitede önemli yani.
Evet. Son olarak şunu sormak istiyorum. Mesela Hacettepe Eczacılık ya da genel eczacılık bölümleri olarak hani çoğu üniversitede olduğu gibi hani ilk sınıf dersleri yine ilk 2, 3, 4, 5'e göre daha kolaydır. Ama böyle üniversite hayatı boyunca ağırlıklı olarak kimya, biyoloji konusunda mesela lisede şunu da merak ediyorum. Lisede kimya, biyolojisi çok iyi olmayan bir arkadaş hani kendisini mesela eczacılık konusunda ilerletebilir, değil mi?
Ben öyleydim mesela. Benim fiziğim ikisinde de hani kimya, biyolojim zaten benim çok kötüydü. En iyi fiziğim de hani 14'te 13'tü fiziğim. Kimyam mesela kaçtı? 2 yanlış bir boş falan da hani iyi değil. Mesela benim fiziğim ve matematiğim daha iyiydi. Yani biyolojim ve kimyam gerçekten kötüydü. İşte biyolojiden 3-4 yanlışım vardı. Kimyadan 2 yanlışım vardı. Fiziğim mesela bir yanlıştı. Ama ona rağmen mesela ben mühendislik hiç istemiyordum. Yine de eczacılık bölümüne girdim. Hani şu anda da o kadar zorlanıyor muyum? Zorlanmıyorum. Yani kimya da yine yapıyorum diyebiliriz. Hani onlar çok bilmiyorum ya. Bakmak hani mesela kimyayı hiç sevmiyorsanız girmeyin.
Evet.
Ama yani hani TYT, AYT'de ne yaptığınıza göre şekillenmemeli bence çok.
Tamamıyla yani belki birinci sınıf, evet.
Kendi isteğiniz doğrultusunda seçin.
Birinci sınıf dersleriyle falan bağlantılı olabilir ama daha tabii ileri kimya, ileri biyoloji olduğu için daha oraları görmeden kesin bir karara varmak yanlış tabii. Oraları da bir...
Aynen orası da var.
Ha bir de son olarak şunu sormak istiyorum mesela, onu da merak ediyorum. Hani eczacılıkta, Hacettepe Eczacılık'ta gelen arkadaşlardan çoğunluğu olarak böyle YKS'den çıkıp rehavete kapılanlardan mı daha çok oluşuyor ilk sınıf özelinde, yoksa böyle çalışma temposunu sürdürmek isteyen arkadaşlardan mı daha çok? Ortam yani genel olarak
Ya ben mesela ilk işte girdim. Dedim işte üniversiteyi kazandım işte daha çalışmama gerek yok falan diye düşündüm. Hani herkes de öyle zannettim. Neyse işte sınava girdik ilk sınava. Sonuçlar açıklandı. İşte herkes 90, 95, 85 falan hani gayet iyiler. <laughs> Ben ortalarında 50. <laughs> Hani tamam herkes öyledir demiyorum. Hani belki 20-30 kişi hani 160 kişiden 20-30 kişisi düşük almış olabilir ama çoğunluk gerçekten hırslı ve çalışan insanlar. Yani çalışmayı bırakmamanız gerekiyor. Hani ortam da biraz hırslı bir ortam. İnsanlar da kapasitesi olan hani çalışkan arkadaşlarımız var.
var. Evet. Güzel bir bilgilendirici bir video oldu bence. Ben teşekkür ediyorum kendisine.
Evet, umarım olmuştur.
Senin son olarak eklemek istediğin bir şey var mı? Eczacılık ve özelde Hacettepe Eczacılık tercih etmek isteyen arkadaşlara.
Arkadaşlar kesinlikle tavsiye ediyorum eczacılığı. Bence seçin de. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar, umarım size faydalı olabilmişimdir ve umarım doğru yolu seçersiniz.
Evet arkadaşlar, eğer Hacettepe Eczacılık'la ilgili sorunuz varsa yorumlara yazın. Begüm arkadaşımız onları cevaplandırır. Bunu da Instagram'ını buraya bırakıyorum. Eğer herhangi bir sorunuz olursa ona Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Bugünkü video bu kadarlıktı. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Sonraki videoda görüşmek üzere.